Selamünaleyküm. Arkadaşlar, bugün yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört Cuma. Herkesin cuması mübarek olsun. Rabbim dualarınızı ve gönlünüzden geçenleri kabul ve makbul eylesin İnşallah. Bir cuma günü yine tekrar aralığımıza geldik. Kovanlarımızı bir kontrol edelim diye açtık. Hava on dört derece, biraz güneş, biraz bulut var. iki, dört, altı çıtada bir Anadolu arısı. Yoğunluğumuz fena değil gibi gözüküyor. Çıta aralarında bir arı yoğunluğu var mevcut. Bu arada yerimiz Ankara Bala, bin elli rakım. Şu şekilde tek tek bir açıp bakalım. Nedir, ne değildir. Arılarımızda ne var, ne yok. Bir kontrol edelim. Arılarımıza bir kek, bir de fondon birer kilo verdim. Fondon içerisinde uğraşıyorlar. Keki de az bir şey yemeye başlamışlar. Şurup vermiştim. Teşvik şurubu. Onu çekmiş arı. Şimdi çıtaları şöyle yavaş yavaş bir ayırıp tek tek kontrol edeceğim. Şu an çok sakin gözüküyor. İşinde gücünde. Çıta aralarını propolisle örmüş. Süngeri köpüğü yapıştırmış ama önce çıtayı çekip ondan sonra köpüğü çıkartacağım. Evet, şöyle. Altıncı çıtamız da şöyle çok az bir sarılı balık kalmış. Geri kalan yeri komple temizlemiş. Şöyle çevireceğim.
Arka tarafında besin gayet güzel, stok, açık bal, sırlı bal şeklinde devam ediyor. Burada bir sıkıntımız yok. Son çıtamızda balımız var. Bir tarafını temizlemiş çıtanın. Şunu bir alayım. Beşinci çıtayı bir çekip bakalım. Beşinci çıtada sırlı açık bal. Bunu tamamen kemer haline getirmiş. Geri kalan kısmına geniş bir alan komple yavru atmış. Yavrunun bitim yerlerinde büyük yok. Burayı komple larvalar var dış çeperde. Diğer kısımlarda gayet güzel. Bir iki çıkan yavru var. Onların da çıkan yerlerini temizliyorlar. Hı. Yavru alanı genişlemiş. Beşinci çıtaya kadar gelmiş. Diğer tarafına bir bakalım. Evet. Burada gayet kemerini oluşturmuş. Sırlı balı var. Açık balı var. Yavru alanı gayet geniş bir şekilde yavru alanı oluşmuş. Çıkmaya yakın da çıkmak üzere olan arılarımız var. Şurada görüyorsunuz. Yavrularımız yavaş yavaş çıkmaya çalışıyorlar. Şurada bir tane daha var. Hatta yardımcı oluyorlar, görüyorsunuz, çıkması için. Dış çeperlerde larvalar mevcut. Şuralarda en dışta C'ler var, larvalar var. Evet, ta açık balın bittiği yere kadar yavru atmış. Beşinci çıtada yavru alanımız mevcut.
Yani dediğim gibi arı çok şey değil, gayet sakin şu an için. Dördüncü çıtaya bir bakıyoruz. Evet, dördüncü çıtamız besin olarak güzel. Ana arımız burada. Kendi geçen sene iki bin yirmi üçte kendi ürettiğim anamızdan beyaza boyamıştım. O zaman o kalem vardı elimde. Doğumlar oluyor, gerçekleşiyor. Çıkanların yerine yavru atmış, günlükler, larvalar, C'ler var. Yavru alanımız oldukça geniş bir durumda. Hmm. Geniş bir alana yavruyu devam ettiriyor annemiz. Çevireyim. Arka tarafta aynı şekilde doğumlar gerçekleşmiş. Çıkanların yerine şuraya günlük atmış. Çıtanın ta alt tarafına kadar larvalar mevcut. Diğer kısımlarda evet, çatlayan yumurtalar, günlükler şu açık balın etrafında günlüklerimiz mevcut. Sırlı balı, açık bal mevcut. Evet, çıtanın yarısına kadar yavru atmış anamız. İkinci çıtada yavruyu gördük. Üçüncü çıtaya bir bakalım. Hadi bismillah. Sırlı bal. Aşağı kadar açık bal. Şu gördüğünüz boşlukların hepsinde yavru var. Günlüklerini döşemiş. Şu kalan kısım ortadan yukarıya kadar komple kapalı yavru.
Kemer balını oluşturmuş. Ortalar C'ler, larvalarla dolu. Hiç boş yer yok diyebilirim. Bir balın olduğu yer kalmış. Diğer alanlar komple kapalı, günlük C'ler ve larvalar var. Arka tarafta aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi burada aynı şekilde kemer bal. Şöyle sırlı bal. Besini gayet güzel. Besin olduğu için de balın bittiği yere kadar günlüklerini atmış. Geri kalan da şöyle göstereyim. Komple kapalı yavru. Evet, üçüncü çıtamızda kapalı, açık, günlük, larvalı yavrular mevcut. İkiye bakalım. Biraz ağır bir çıta. Burada komple sırlı bal, açık bal. Şu orta kısmı temizlemiş. Şöyle besin iyi olan bir yer. Polen koymuş. Büyük ihtimal buraya da yavruya gelecek. Buraya yavruya gelecek. Şöyle arılarımızın üstüne bir bakalım. Yani araba çubuklarını koyuyorum ben. Bitkisel yağ karışımlarından hazırlayıp o çubukları yağa batırıp içlerine yerleştiriyorum. Güzel. Oksalit yapmıştım zaten. Ocak ayında. Onun da büyük etkisi olmuş. Maşallah gayet güzel, sağlıklı gözüküyor. Bir de arkasını çevireyim. Evet, bunun da yavruya hazırlıyor. Şuralarını güzelce temizlemiş, parlatmış. Polen var, açık bal var burada. Sırlı bal var. Besin güzel. Ama ben yine dediğim gibi takviye teşvik şurubunu koyuyorum. Duvar çıtası da aynı şekilde. Şöyle göstereyim. Bu da duvar çıtamızda ballı, açık bal, sırlı balla dolu. Bunu yavruya hazırlamış ikinci çıtayı. Üç çıtamız komple yavru dolu. Son çıtamızda yine temizlik ve ballı bir çıtamız var. Yani bunu yine aynen devam edeceğim. Yani kekini fondonun üzerine koyacağım.
Bunu bir besleme vereceğim. Kapalı yavrular bugün yirmi üçü yirmi sekizinde çıkacak. Ee, ona göre ben yavru attığı günle birlikte takibatını yapıyorum zaten. Ne zaman yavru attı, ne zaman kapattı, bütün hepsini tek tek inceliyorum. Yavrularımı takip ediyorum. Evet. Şöyle köpüklerini koydum. Fondonlarını, şekerlerinin şeyi, şerbetini bugün hazırlayabilirsem bugün vereceğim. Şimdi mevcut şerbetini çekmiş. Durum böyle arkadaşlar. Altı çıtada, üç çıta komple yavrulu. Ee, duvar çıtası ve son çıtası ballı. Onları da temizleyip yer açıyorlar. Sağlıkları gayet güzel. Şu görmüş olduğunuz çubuklara ben şimdi tekrar yağlardan yaptığım karışımı içine batırıp şu şekilde bidona düzenli olarak on beş günde bir yağların cinslerini değiştiriyorum. Ee, değişik e, kokularda, aromalarda, yağlardan yapıyorum ki arı bağışıklık kazanmasın ve etkili oluyor. Ee, yağlardan anason özellikle çok memnun kaldım. Anasonu karıştırıyorum. Kekik, lavanta, ee, nane, bunları değişik diğerleriyle on beşer günde bir değiştirmek suretiyle bu yağ karışımını hazırlıyorum. Varroa da gayet başarılı, bugüne kadar etkili oldu. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder. Şimdi durum bu. Bu çubukları yağa batırıp besinlerini verip kapatacağım arkadaşlar. Diğer kovanları açtığımızda tekrar konuşur, görüşürüz.